Herkese merhaba.
Gong Xi Fa Cai.
Renee ve ben son yeni yıl vlogumu çekerken çok eğlendik ve tekrar yapmaya karar verdik Ay Yeni Yılı için.
Ay Yeni Yılı tüm dünyada benim gibi Çinli Amerikalılar da dahil Doğu ve Güneydoğu Asya toplumlarında kutlanan önemli bir gündür. Bu şekilde ilkbaharın gelişini ve yeni bir yılın başlamasını kutlarız. Tabii Çin ay takvimine göre.
Ve nezaket gösterip ailenin nasıl kutladığına dair örnekler göstermeyi kabul ettin.
Evet, küçük bir oyunla Ay Yeni Yılı sessiz sinema oyunu. Sessiz sinema oyunu kısmı geleneksel değil, onu ben uydurdum.
Sen hazırsan hazırım.
Süreyi şimdi başlatıyorum.
Ne? Aa, tamam.
Balık.
<laughs> Oh, Japon balığı? <gasps> Balık!
Aa, inanılmaz. Çok hızlıydın. Ama neden balık?
Komik ama Mandarince'de balık, yu kelimesi bolluk ve bereket kelimeleriyle eş anlamlıdır. Yani tüm bir balık yemek, tüm yeni yılın bolluk içinde geçmesini sembolize eder. Ailem genelde ay yeni yılı yemeğinde en az bir balık yemeği yapar. Tamam, sıra bende.
Evi temizlemek.
Golf oynamak, toz almak, yerleri temizlemek değil mi? Duvarları temizlemek, evi temizlemek.
Evet, evet. İyi şans gelebilsin diye kötü şansı temizlemek. Kişisel olarak ailemin ev işlerini yapmam için beni kandırdığını düşünüyorum. Peşinizdeyim anne baba. <laughs> Tamam, sıra sende.
Aslan dansı.
<laughs> Ne? Bu bir... <laughs> Yapamam. Çok komik görünüyorsun.
Rar, rar.
Hey, ses yok. Dur, sen aslan mısın? Aslan dansı.
<laughs> Kükreme için üzgünüm. Dans eden aslanı nasıl göstereceğimi bilemedim.
İyiydin. Ve Çin mitolojisinde aslan neşe ve mutluluğu temsil eder. Senin <laughs> tuhaf aslan tarifin de beni kesinlikle mutlu etti.
<laughs> Teşekkürler. Noodle. Noodle yemek.
Evet, uzun bir yaşam dileğini temsil eder çünkü yani noodle uzundur. Ben ve sen arkadaşlar.
Arkadaşlar ve aile.
Dans etmek, skipper, aile, arkadaşlar ve aile. Aa! Bu ay yeni yılının en sevdiğim geleneğidir. Arkadaşların ve ailenle vakit geçirmek. <laughs>
Bunu benimle yaptığın için teşekkür ederim.
Çok iyi vakit geçirdim.
Mutlu ay yeni yılı diyerek bitirmek ister misin?
Teknik olarak biz tebrik ederim ve bolluk dilerim deriz. Ama hangi dilde söylememi istersin? Mandarince'de Gong Xi Fa Cai, Kantonca'da Gong Hei Fat Choi ama Tayvan dilinde Kiong Ki Huat Sai. Vietnam dilinde nasıl söylendiğini bilmiyorum. Korece biliyor musun?
Pek sayılmaz.
<laughs> Bu durumda sadece mutlu ay yeni yılı de.
Mutlu ay yeni yılı. Görüşürüz.
Görüşürüz.